Var olan o yüzden de talep ediyor. Burada sanayicilerin seçiminde aslında farklı bir sıra var. Yeni koleksiyonlar hazırlamak için. Burada mevcut sanayicilerin bu anlamda çıkan koleksiyonları içerisinde
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Bu yıl geçen yıla nazaran bakıldığında biraz daha derli toplu olduğumuzu göreceksiniz. Tasarımcılarımız da aynı şekilde derli toplu, çok güzel tasarımlar yapmışlar sağ olsunlar. Yani bulunduğumuz noktadan bir tık daha yukarıya doğru çıkmışız. Ben açıkçası onlar adına çok sevinçliyim. Hem şehrimizin adına çok sevinçliyim, hem onlar adına çok sevinçliyim. Özellikle yönetim kurulu arkadaşlarımız bu konuda ciddi mesafe kat ettiler, zaman ayırdılar. Benden daha çok zaman ayırdılar en azından, ben o kadar söyleyebilirim. Ve bundan dolayı da hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Evet, çok teşekkür ediyorum. Bu Denizli'nin kazanımı, bu ülkemizin kazanımı bu arkadaşlar. Bunu böyle değerlendirmek lazım. Biz biraz önceki röportajımda söylemeye çalıştım. Biz daha önce plaj giyimi yarışması yapıyorduk. Ama bu plaj giyimi yarışmasında açıkçası biz şehrimizi tam olarak ifade etmekte zorlanıyorduk. Biz ne zamandır Hüseyin Başkanım sağ olsun banyo giyimi ve yatak odası ev tekstili grubuna girince biz biraz daha kendi şehrimizi yansıtma yolunda adım atmış olduk. Ve arkamızı döndüğümüzde ya da önümüze geldiğinde kendimizden bir şeyler görünce çok daha onur ve gurur duyuyoruz. Daha çok seviniyoruz. Çünkü bu Denizli'nin kazanımı, Denizli'nin yıllardır özellikle bütün firmalarıyla beraber ihracatını ön planda tuttuğu bir sektör.
Peki onun buna hikayene katkısı var mı? Yani gerçekten yani bu şu an şey
Böyle şeyler
Mesela daha sonra tekrar evden geçecek.
Neler anlatıyorsun, nasıl yaptın, neler tasarladın?
İsmi ritüel aslında doğa ana inancından gelen bir şeyi ifade ediyor. Daha sonra üzerine aplike edildi. Aslında daha çok döngüselliği vurgulamak ve şeyden yola çıkarak ilerleyerek böyle bir temaya ulaştım. Dediğim gibi daha çok doğa anayla iç içe olmak, döngüselliği vurgulamak ve doğayla iç içe hissetmemizi sağlamak hedeflendi. Evet. Bunu hatırlatmak hedefliyorum. Evet. Ama çalışıp yarın.